İki dakika bir sus adam ol, sus biraz bir. Beni bir dinle.
Ne?
Ben diyorum ki hayatımda, ömrümde kumar oynamadım insanın.
Hayatımda kumar oynamadım diyor.
Oynamamıştır. Doğrudur. Çünkü hep
Tamam o zaman kumar oynamadım. O zaman ne iftira atıyorsun bayram kumar oynadı diye?
çünkü yalanlar var. Hepsini hiçbir şey hatırlamıyor ki.
Niye?
Hiçbir şey hatırlamıyorsun ki Bayram zaten.
Ulan ben ömrümde, bir sus abi, bir sus.
Sen doğa...
O zaman da kumar oynamışsın ya da ben para kaybetmişim.
Sen mi?
Sen ben tanıyorsun ya.
Tamam.
O zaman ne?
A- alkol de mi kullanmıyorsun?
Ya bir sus bir, benim dinle anlasana. Sen burada gizlisin ya. Şu suratını görüyorum, suratını.
Niye susacağım? Ben sen beni din sen ben gizli ben neden şu kelimeyi kullandın ya hani ben kimleri kaybettim ya siz kimsiniz ya dedin ya hani ya diye diye üstüne basa basa söylüyorum bak.
O zaman hangi kelime?
O iftira atanları da hepsini gideceğim.
Yutmuyor.
E, Adliyeye şikayet edeceğim. Hepsini, bayramı da olsun. Hepinizi.
Seni kim şikayet edecek?
Çünkü
Ne yapıyorsun sen anca tuvalete yazı.